Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ya demin videoyu çektim zannediyorum. 3 dakika falan konuştum, konuştum, konuştum. Geldim bir baktım, kayıt yok. Neyse, bu kediler benim dengemi çok bozuyor. Galatasaray 3 puan aldı. Çok önemli 3 puan aldı. Neden çok önemli? Çünkü ikinci devre hiç oynamadı Galatasaray. Şimdi orada burada yazanlar göreceksiniz. Galatasaray çok kötü oynadı falan. Galatasaray ikinci yarıyı çok kötü oynadı. İkinci yarı hatta hiç yoktu. İlk yarı gayet gayet Galatasaray iyiydi. <laughs> Bir sürü gol pozisyonuna girdi. Pozisyon vermedi neredeyse ilk yarı. Ancak şeyi yaşadık tabii. Rakibin sürekli ceza sahasımızın üzerine ya da içine kolayca gelebilmesini, orta kesebilmesini, şut atabilmesini yaşadık. Bunu Galatasaray her maçta yapıyor. Bir Avrupa'da yapmıyor bu kadar. Orada çünkü yakın oynuyorlar. Burada yakın oynamıyorlar. Bunun sebebi yakın oynamamak. Yakın oynamazsan adam top yapıyorsa onu da oturur izlersin. Bizimkiler de oturup izliyorlar. Yani refakat ediyorlar. Refakat ettiğin zaman adam istediği topu oynar. Konyaspor'da bayağı iyi pas yapan bir takımmış. Ben epeydir izlememişim Konyaspor'u belli ki. Ve Konyaspor'un işine yarayan bir oyun tarzı oldu. Hele golleri atamadığınız zaman. Galatasaray'ın bu sezonki en büyük problemi bu. Çok pozisyona giriyor, golleri atamıyor. İkinci devre zaten hiç yok. Yani neredeyse hiç rakip ceza sahasına girmedik ikinci yarı. Bunun neden olduğunu inanın hiç anlamadım. Yani herhangi bir sebep yok. Yani Taylan'ın çıkıp Assunção'nun girmesi olamaz yani. Söz konusu bile değil. Ama Galatasaray'ın şöyle bir eksiği var. Orta sahasında en az bir tane, hatta mümkünse iki tane sert orta sahaya ihtiyacı var. Hem top yapabilen, hem basabilen ve alanını terk etmeyen. Yani işi <clears throat> orta yuvarlağın orada olacak ve orada kaleyi terk etmeyecek bir adama ihtiyaç var. Şimdi mesela Melo diyeceğim. Melo tabii bunun çok üzerinde bir adamdı ama neydi bizim 2006'da şampiyon olduğumuzda? Mapeza mıydı galiba? O mesela tek başına orta sahayı tutardı. İşte Ayhan Akman orta saha oynamasına rağmen sanki kanat gibi giderdi, sol çizgide beklerdi falan böyle. Adam tek başına oynardı. Öyle birine ihtiyacımız var. Bu takımın kesinlikle ihtiyacı var. Bu takımdan öyle bir oyuncu çıkar mı? Yani çıkmaz sanki bence. Ama böyle bir adama ihtiyaç var. Yoksa Galatasaray ilk yarı gayet iyiydi. Maçın başında çok güzel bastı, etti. Pozisyonlar yakaladı. Çokça pozisyon yakaladı. İkinci devrede pozisyonlar verdi. Eyvallah ama bütün maç kötüydü demek haksızlık olur. Ha, Galatasaray'a yakışıyor mu? Bu bizim hoşumuza gidiyor mu? Elbette gitmiyor. Bunu çözecek adam da Fatih Terim'dir. İlk yarıyı oynatan adam ikinci yarıya da bir şey bulacaktır. Ki bugüne kadar hiç böyle bir şey de olmamıştı. Yani komple çok kötü oynadığımız maçlar oldu elbette. Ondan bahsetmiyorum. Neyse. Öpüyorum sizi. İyi bakın kendinize.